Evet arkadaşlar, ineğimiz doğum yaptı. Az önce doğum yaptı. Doğum anını tek başıma olduğum için çekemedim. Kendisi doğum yaptı sayılır. Çok bir müdahale etmedim ineğe. Şu anda yavrusunu yalıyor, kurutuyor. Aynı zamanda da buzağının solunumunu dengeliyor. İneğimiz Jersey Montofon melezi bir inek. Ben buna simental tohum attırmıştım. Buzağımız da güzel erkek bir simental oldu. Erkek buzağımız gördüğünüz gibi ıslak ıslak fırından yeni çıktı arkadaşlar. Buzağımız bu arkadaşlar. Bir taraftan da ineklerimizi sağıyorum. Makinenin sesini duyuyorsunuz. Anne şefkati bu olsa gerek. İneğimiz de yakında anne olacak.